Merhabalar, Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Soğanımla, maydanozumla, kesme tahtamla, bıçağımla yine bir kahvaltılıkla karşınızdayım. Önce soğanlarımı doğramakla işe başlıyorum. Fazla küçük değil, çok büyük de olmayan bir şekilde dolaptan çıkardığım üç yumurtam da oda sıcaklığına gelmiş durumda ve ocaktaki tavamın başına geçiyorum. Soğanlarımı her zaman olduğu gibi şeffaflaşıncaya kadar kavuruyorum. Çok basit, kolay, her evde olan malzemelerle çok güzel bir kahvaltılık hazırlıyorum. Bunu sadece kahvaltıda değil, normal zamanlarda da bir bardak çay eşliğinde yemek olarak da tüketebileceğimiz çok güzel bir yiyecek oluyor. Buna karabiber çok yakışıyor arkadaşlar. Onun için yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığına yakın da tatlı pul biberim var. Siz isterseniz acı da kullanabilirsiniz bunların yerine. Soğanlarım, ben çok kavrulmasını da istemiyorum. Onun için soğanlar şeffaflaştığı zaman hemen soğanlarımın üzerine yumurtaları kırıyorum. Böyle kazalar da olabiliyor. Hiç önemli değil. Eğer daha küçük bir şey, kabuk düşmüş olsaydı onu da elimi suya batırarak kolayca alabilirdim. Soğanlarım kavruldu. üç yumurtamı üzerine kırdım. Şimdi de daha önceden ölçmüş olduğum baharatlarımı, tuzumu yumurta ve soğanların üzerine bu şekilde ilave ediyorum. Tahta kaşığım yardımıyla yumurtaları ve soğanları bu şekilde aralayarak bütün yumurtaların pişmesini sağlıyorum. Hatta şöyle iyice karıştırarak da bu işlemi yapabilirim. İstersek şu şekilde aralayarak da pişmesini sağlayabiliriz yumurtaların.
Evet, yumurtalarım pişti. Ocağın altını kapatıyorum ve kahvaltılığımı hazırlıyorum. Ve pişen yumurtalarımı servis tabağıma aktarıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum maydanozlarımı yumurtalarımın üzerine ilave ettim. Kahvaltılığımızı. Evet, kahvaltılığımı maydanozlarla şenlendirip siyah zeytin ve domates kabuğuyla renklendirdim. Sunumu hazırladım. Çok güzel olmadı mı? Hemen her evde bulunan malzemelerle çok kolay bir doyumluk yemek oldu. Evet, bir bardak çay eşliğinde çok güzel oldu.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum.
Şöyle hemen ben bu tabaktan, servis tabağından tadımını yapıyorum. Bir bardak çay eşliğinde mükemmel oldu. Çok güzel oldu, ne diyeyim. Ben afiyetle yemeye devam ederken bu yemeği yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve ben tadıma devam ediyorum. Başlandığı zaman bırakılamayacak kadar güzel. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.